Uzun yıllardan sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimleridir. Arada C H P'nin olmadığı, S H P'nin olduğu bir de bin dokuz yüz seksen dokuz belediye seçimleri vardır. Hani taban aynı ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası olduğu için o hariç olmak üzere elbette C H P bir büyük başarı yakaladı. Üstelik ilk bakışta dezavantajlı olarak girdiği bir seçim olarak görünüyordu bu. Neden? Millet İttifakı dağılmıştı. Neden? C H P içerisinde sert tartışmalar vardı ve bir genel başkan seçimli kurultaydan sonra genel başkan değişmişti. Neden? Düne kadar müttefiki olan Millet İttifakı'ndaki önemli bir bileşen İYİ Parti zehir zemberek çullanıyordu C H P'ye. Neden? on ay evvel girdiği seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu büyük iddiayla girdiği seçimlerde Cumhurbaşkanlığını kazanamamıştı. Neden? Yine aynı seçimlerde parlamento çoğunluğu da Cumhur İttifakı'na geçmişti. Yani dışarıdan bakan bir göz, eğer T V stüdyolarında bir Hollandalı gazeteci olsa, onu biz şu anda misafir etsek, der ki arkadaş bu sıraladıklarınızdan sonra bütün avantaj iktidarın lehine. Cumhur İttifakı yerinde duruyor. Güçlü bir kampanyayla asılıyor. Hatta biraz devlet algıtı, devlet parti özdeşliğini çağrıştıran görüntüler söz konusu. Bakanlar vesaire vesaire. E, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanmış. Parlamento çoğunluğu elde etmiş. İdeolojik olarak da uyumlu bir birliktelik var. Hollandalı meslektaşımız derdi ki yok arkadaş buradan muhalefet çıkamaz. Ama çıktı. Hani hep önceki seçimlerde canım.
Yani aslında dokuz ay önce yapılan bir seçimde kaybetmiş bir muhalefetin dokuz ay sonra özellikle ana muhalefet partisinin ki ittifak ortağında kaybetmiş, altılı masada dağılmış.
Evet. Evet. Darmadağın olmuş.
Buna rağmen bu o yükselişini sağlayıp birinci parti olması gerçekten Türkiye siyaset tarihinde geçecek önemli bir e, değişim.
Evet. Evet. Bu hem C H P'nin başarısıdır hem de iktidarın büyük bir başarısızlığıdır. İktidar demek ki az evvel değerli dostum Gürbüz de değindi, gidişatı okuyamadı. Ben mesela yine sizin ev sahipliğinize sevgili Kübra Par, iki bin on dokuzda da Binali Yıldırım'ın yanlış bir aday olduğunu söylemiştim. iki bin on dokuzda da asıl belirleyici unsurun ekonomi olduğunu söylemiştim. Halen aynı noktadayım. İstanbul gibi Türkiye'nin göz bebeği olan, vitrin olan bir şehirde İstanbul seçmeni hangi partili olursa olsun iddialı bir aday görmek ister. Cumhurbaşkanının gölgesinde siyaset yapan bir aday görmek istemez. Bu Binali Yıldırım için de böyleydi iki bin on dokuzda. Bu Murat Kurum için de böyle oldu iki bin yirmi dörtte. Bakınız herkes Ekrem İmamoğlu için ne diyor? Arkadaş diyor. Ama partisi için de Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde girdiği bütün seçimleri kazanıyor. Seçmen böyle birini görmek ister.
Barış Doster, şu da çok enteresan. Aslında Türkiye hani demokrasi, seçimlere katılım çok yüksek, gerçek bir demokrasi. Ya dünyaya örnek olacak bir ülke Türkiye.
Evet.
Gerçekten dokuz ay önceki seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yüzde elli iki ile seçmiş. dokuz ay sonra AK Parti'yi birinci partilikten düşürmüş. Bu kadar iradesi e, sağlam, değişik, kendi istediğini yapan ve e, demokrasi adına, çok seslilik adına çok önemli bir veri bu.
Burada tabii seçmenin verdiği önemli bir mesaj var. Tabii, tabii şimdi tırnak içinde zafer sarhoşluğu içerisinde belki üzerinde pek de durulmayan bir unsuru var. Ben orada meslektaşlarımdan bir noktada ayrılıyorum değerli Kübra Par. Hangi noktada? Şu noktada. Seçmen son üç dört seçimdir. Bakınız son Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Sayın Erdoğan'ın kazandığı seçimleri dahil ederek söylüyorum. Cumhur İttifakı'nın parlamentoda kazandığı seçimleri de dahil ederek söylüyorum. Dışarıda bırakmıyorum. Seçmen kazandığı seçimlerde dahil olmak üzere Cumhur İttifakı'na sürekli ve düzenli olarak mesaj veriyor. dört beş seçimdir. Bakınız sürekli istikrarlı olarak oyu azalan bir Adalet ve Kalkınma Partisi var.
AK Parti oylarında gerileme var.
on ay evvelki seçimlerde evet kazandı ama yüzde otuz beş oyla kazandı. üç Kasım iki bin ikideki oyuna geri dönen bir Adalet ve Kalkınma Partisi vardı. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ikinci turda da olsa kazandı. Fakat artık tek başına kazanan bir Cumhurbaşkanı adayı değildi. D S P'den Hüdapar'a kadar, Büyük Birlik Partisi'nden Sinan Oğan'a kadar yanında yöresinde, sağında solunda çok fazla müttefiki alarak kazanabilen bir Cumhurbaşkanıydı. Yani yerel seçimlerde olsun, genel seçimlerde olsun seçmen habire sarı kart, sarı kart, sarı kart gösteriyordu. Bugün artık hani biraz da humor yapalım değil mi?
C H P'nin rengine kırmızı karta.
Kırmızıyla bir kırmızı kart gösterdi.
Peki.
Siyasi anlamda bu.
Evet.
Ama belli ki iki bin on dokuzdan günümüze Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri bu kendilerine seçmenimiz tarafından gösterilen ve sürekli istikrarlı bir şekilde gösterilen sarı kartı pek dikkate almadılar. Bunun bir dönemsel, bunun bir konjonktürel bir sarı kart olduğunu düşündüler, yanıldılar.
Yanıldılar.